Tabii biletlerin satışı da e, desteklerini bekliyoruz. Yine bizim e, geçen hafta açıklamıştım. Giresun milletvekili aday, adaylarından Halil İbrahim Şengül Bey, e, Giresunspor'un bundan sonraki bütün maçlarında galibiyet primi olarak he, e, on bin T L vereceğini açıklamıştı ve maçtan sonra e, çekini teslim etti bize ve bugün itibariyle parayı almış, aldık. Onu da bildirmek istiyorum. O, buradan kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Giresunspor Diyarbakır'da oynayacağı maç pazartesi günü akşam saat sekizde oynanacak maçta, yirmide oynanacak maçta e, Giresun'dan pazar günü hareket edecek. E, Giresunspor'un valide alacağı, il özel idareden alacağı paraya temin konulacak diye ve yönetici, bir yöneticinin temin koyacağını ve paranın son kuruşunu da alacağını açıklamışlar. Bir, böyle bir haberin e, biz Giresunspor yönetimi olarak, Giresunspor olarak kimin, hangi yöneticinin e, ya da kimden alınmış haberi doğruluk payını öğrenmek istiyoruz. Böyle bir şey yok. Kesinlikle şimdi Giresunspor'a gelen biz e, bu transfer döneminde kasanın açılması konusunda yaptığımız, verdiğimiz paraların hepsini e, belki bir yıl sonra, belki iki yıl sonra, belki üç yıl sonra bize sıra ne zaman gelirse o zaman alacağız. Şu anda Giresunspor'a bir kuruşa e, ihtiyacı olduğu zamanlarda, maddi anlamda paraya ihtiyacı olduğu zaman hiçbir yönetici arkadaşımız validen gelecek paraya e, kesinlikle temin koyma gibi bir niyeti yoktur. Bunu da e, bu haberi çıkaran arkadaşımız da e, cevabını bekliyoruz. Kim kim olduğunu, hangi yönetici arkadaş olduğunu öğrenmek istiyoruz.